Merhabalar sevgili canlarım, yaylar, yaydaşlarım, sevgili oğlak burçları. Ben Ayşe Abla, haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlar bu hafta sizlere neler söyleyecek. Önce sevgili yaylar. Sevgili yaylar, güçlü bir erkekle, mantıklı düşünen, olumlu konuşan bir erkekle bir konuşma yapabilirsiniz. Takıldığınız bir problemi bu insanın sayesinde çözebilirsiniz. Bu haftaya olumlu başlangıçlarla ve kendinden emin, daha relax duygularla başlamış olabilirsiniz. Ufak tefek <clears throat> sağlık sorunları gündeme gelebilir. Mide ağrıları, bağırsaklardaki problemler, lütfen biraz dikkat edin. Kendinizi güvende hissedeceğiniz, emniyette hissedeceğiniz, artık yavaş yavaş planlarınızı yapmaya başladığınız bir hafta diyebilirim. Aşk, sevme, sevilme arzusunda olabilirsiniz. Kalbinize göre birini bekliyor olabilirsiniz. Geçmişte kalmış bir aşkın tekrar gündeme gelme olasılığı olabilir. Bu da senin ruhunun çiçeklenmesi, bereketlenmesi, mutluluk olarak yansıması demek. Evet, bazen umutsuzluğa düşüp, hani gece kuşu gibi oturup gözyaşı döküp işte olumsuz tavırlar içine girsen de hayatındaki bolluk, bereket seni rahatlatacak. Özellikle hak ettiğin alma zamanı ve senden gidenin sana geri dönme zamanı diyebilirim. Dua et, Allah'a sığın, sürprizler seni bulacak. Vizyonunu geniş tut, ne yapmak istediğine karar ver. Bacak ağrıları, diz kapağı ağrıları biraz zorlayabilir sizi. Sevgili yay bayanları, ev kadınları, lütfen çok fazla yormayın kendinizi. Biraz da kendinize zaman ayırın. Bu arada hac vazifesi için gidenler, Allah'ım kabul etsin şimdiden, veya ailesinden biri hac vazifesini yapmak üzere gidecek olan ya da gitmiş olanlara Allah'ım şimdiden hayırlı uğurlu versin. Filmi görüyor musunuz canlarım, filmi? Böyle biraz çocuklaşayım. Bu filmi çok seviyorum ben. <laughs> Çocuklaştım. Sözleşmeler gündeme gelebilir, anlaşmalar gündeme gelebilir. Bir borç vardır, bunun yapılandırma olayı gündeme gelebilir. Değer kapılarının ardına kadar açıldığı, kariyerinde çok olumlu durumların gündeme geleceği ve artık elinin kolunun bağlı, üzgün olarak kalmayıp bir şeyleri başarmak için ayağa kalkacağın bir dönemdesin. Kaygı ve tasalı olduğunuz süreçler de oluyor. Özlem duyduğunuz insanlar da olmuş. Kafanı karıştıran bir duygusallık, ikilemler içinde kaldığın bir konu. Diyelim karşında biri var, çok iyi dostsun, çok iyi arkadaşsın ama sana aşık olduğunu söylüyor. Onu kırmak da istemiyorsun ama ona karşı da kalbinde o tür bir şey yok. Dürüst ol ve açıkla.
Güçlü bir yay burcu olarak bu haftaya başlayacak. Yeni planlar, yeni stratejiler geliştireceksin. Eyleme geç. Seni olumsuzlukların yıkmasına izin verme. Birazcık da dinlen. Evet, duygusallık hepimizde var arkadaşlar. Bazen çok gülüyoruz ama bir anda ağlıyoruz. Ne yapmak istediğimizin <laughs> bazen farkında olmuyoruz. Ya da tamam diyorsun, çok iyi diyorsun, bu olay, bu iş bir anda olumsuzluğa dönüyor. Bu da sizi kırıyor, üzüyor biliyorum. Hepimiz öyleyiz. Onun için Allah'tan hayırlısını dileyelim, hayırlısını isteyelim. Haydi bakalım. İnşallah her şey gönlünüze göre olur diyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Hayırlı haftalar diliyorum. Merhaba sevgili Oğlak Burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Bakalım kartlarımız sizlere ne söyleyecek. Olasılıkları düşünmeye başladığınız, iş yapıyorsanız işinizle ilgili, evinizle ilgili bir değişim düşüncesi içinde olduğunuz bir hafta. Geçmişten uzaklaşıp geleceğe doğru yeni planlarla adım atıyorsun. Bu da sana olumlu yansıyor. Belki hayatına biri girecek. Belki hayatında olan biri var. Bununla ilgili kafanda bazı <clears throat> planların var. Manevi değerinin artacağı, sezgilerinin kuvvetleneceği, arzularının tamamlanacağı bir hafta. Finansal sıkıntılardan yavaş yavaş kurtulacağın, hayatında artık olumlu bir sürecin başlayacağı bir hafta seni bekliyor. Sevgili Oğlak Burcu, çalışkanlığında, saygında, merhametinde dikkatler üzerine olacak. Yalnız yanı başında olabilir, dost olabilir, yakın biri olabilir. Hile baz bir insana dikkat et. Para konusunda özellikle para işine girme, alışveriş, borç işine girme. Çünkü dolandırılabilir, kandırılabilir, elindeki parandan da olabilirsin. Aşırı bağlılık duygusundan kurtulacaksın. Aile, ikili ilişkilerde böyle tartışmalar var. Karı koca arasında tartışmalar var. İşte dedikodu yüzünden seven iki insanı birbirine düşüren insanlar olabilir. Allah onları kahreylesin. Bir tartışma var. İyi düşün. Bir karar vermen gerekiyorsa mantıklı karar ver. Kimsenin etkisine kalmadan mantığına göre hareket et. Askerin varsa askerin geliyor. Askerseniz dönüyorsunuz. Kendinle gurur duy sevgili Oğlak bayanı. Hassasiyetinle, dirayetinle çok şeyin üstesinden geleceksin.
Sabırla beklediğin her neyse sabrının karşılığını alacaksın. Zafer edasıyla da ortalıklarda dolaşacaksın. Diş eti, diş rahatsızlıkların olabilir. Bir de kıskançlık yüzünden bir nazar etkisinde kalabilirsin. Nazar duası oku, Allah'a sığın, gerisi gelir. Haydi bakalım. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama koymaktan kaçınmayalım. Hayvan sahiplenelim, suyu unutmayalım havalar ısındı. Kendinize güzel bakın, iyi bakın, mutlu bakın. Güzel bir hafta geçirin. Huzurlu, bereketli, sağlık dolu bir hafta geçirin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.